Sayın veliler, değerli öğrencilerim, ben Çağdaş Hoca. Şimdi sizlerle girmiş olduğumuz iki bin yirmi dört L G S sınavında hangi branştan kaç kelime gelmiş bunlara bir bakmak istiyoruz. Çünkü iki bin yirmi dört sınavı zorlayıcı bir sınav olarak karşımıza çıktı. Bunun nedeni ise okuduğunu anlama ve analiz becerisinin olması. Evet, şimdi sizlerle iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört sınavında hangi branştan kaç tane kelime gelmiş onlara bir bakalım. Yani toplam bir branşta kaç kelimeden oluşmuş. Şimdi iki bin yirmi üç yılında Türkçe branşına baktığımızda sevgili öğrencilerimiz bin dokuz yüz elli kelime gelmiş. iki bin yirmi dört yılında ise L G S sınavında iki bin iki yüz altmış tane kelime kullanılmış Türkçe dersinde. Matematik dersinde iki bin yirmi üçte bin dört yüz elli tane, iki bin yirmi dörtte ise bin üç yüz altmış tane. Bunun nedeni ise bakın son senelerde baktığınızda matematik branşı biraz daha basit geliyor. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğrenilmiş çaresizlik, matematik üzerine oluşmuş öğrenilmiş çaresizliği yıkmak istemelerinden dolayı. Fen bilimleri. Evet, fen bilimleri iki bin yirmi dörtte daha zor geldi. iki bin yirmi üçte iki bin elli kelime kullanılmıştı. iki bin yirmi dörtte ise iki bin yüz elli kelime kullanılmıştır. Evet, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük sınavında iki bin yirmi üçte dokuz yüz elli tane kelime kullanılmış. iki bin yirmi dörtte de yine dokuz yüz elli tane kelime kullanılmış. Zaten baktığımızda İnkılap Tarihi, Din Kültürü ve İngilizce sınavları basit düzeydeydi. Din kültüründe iki bin yirmi üçte sekiz yüz elli tane kelime kullanılmıştı. iki bin yirmi dörtte sekiz yüz seksen tane kelime kullanılmıştır. İngilizce'de sekiz yüz elli kelime kullanılmıştı. iki bin yirmi dörtte ise yine din kültürüyle aynı sekiz yüz seksen tane kelime kullanılmıştır. Bu toplama baktığımızda okuduğunu anlamanın, Türkçenin yani paragraf sorusu çözmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görmüş olduk.